Merhabalar. Bugün Microsoft Word programında metin kutularını göreceğiz. Metin kutuları sayfamızın herhangi bir bölgesine yazı yazmamızı ve yazdığımız yazıyı daha görsel bir şekilde sunmamızı sağlayan kutulardır. Hemen bir metin kutusu ekleyerekten başlayalım. Ekle diyorum. Sonrasında metin kutusuna geliyorum. Buradan herhangi bir metin kutusunu ekleyebilirim. Varsayalım ki şöyle basit bir metin kutusu ekleyelim. Eklediğimiz metin kutusunu biraz aşağıya düştü. Hemen yukarı doğru şu şekilde sürüklüyorum. Birazcık daha yukarı alıyorum. Ve ben eklediğim metin kutusunun içerisine herhangi bir yazıyı alıp şu şekilde yazabilirim. Ufak düzenlemeleri, ayarları yapıyorum. Metin kutusumu genişletiyorum. Şu şekilde. Sonrasında boşluk bırakıyorum. Diğer yazımı seçiyorum. Diğer yazımı ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar metin kutusunu sayfamızın herhangi bir bölgesine eklemiş oluruz. Metin kutuları bu şekilde sayfamızın herhangi bir yerine yönlendirdiğimiz, şekilleri verdiğimiz, efektler verdiğimiz kutulardır. Metin kutularını sadece hazır metin kutularından eklemeyerek kendimiz metin kutusu çizdiyerekten de oluşturabiliriz. Hemen bir metin kutusu çizelim. Geliyorum buraya, metin kutusu çiziyorum. Çizdiğim metin kutusunun içerisine İstiklal Marşı kelimesini alıyorum. Buraya ekledim. Sonrasında İstiklal Marşı'nı şöyle biraz ortalayabilirim. Metin kutumu biraz küçültebilirim. Görüldüğü üzere metin kutusunun etrafında çizgiler gözükmektedir. İstersem bu çizgilerden rahatsız oluyorsam biçime gelip şekil ana hattı deyip buradan ana hat yok diyerekten etrafındaki çizgileri yok edebilirim. Ya da biçime gelip şekil ana hattından beğendiğim başka bir renk varsa onu ana hatta ekleyebilirim. Daha sonrasında yeni bir tane daha metin kutusu çiziyorum. Bu metin kutumu biraz aşağıya alıyorum. Şu şekilde. Sonrasında metin kutusu çizmek için ekle, metin kutusu, metin kutusu çiz diyorum. Sayfamın herhangi bir bölgesine şu şekilde metin kutusunu çiziyorum. Şöyle Şu şekilde. Sonrasında çizdiğim metin kutusunun içerisine şekil dolgusu ekliyorum. Şu şekilde şekil dolgusu ekleyebilirim. Bu şekil dolgusuyla şekil ana hattını beğenmediysek şekil ana hattını siyah yapıyorum. Sonrasında şekil dolgusuna gelip gradyanlardan şu şekilde gradyan ekliyorum. Bu sayede metin kutumu arka planını çift renk yapmış oldum. Siyahla mavi. İstiklal Marşı'nı seçiyorum. Giriş sekmesinden boyutunu 26 yapıyorum. Rengini de beyaz renk yapıyorum. Şu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyorum. Sonrasında buradaki yazımı alıyorum. CTRL-X ile kesiyorum. CTRL-V ile yapıştırıyorum. Ortala diyorum. Yazımı seçmem lazım. Ortala diyorum ve yazımı ortalıyorum. Şu şekilde. Sonrasında metin kutumu bir kere daha seçiyorum. Metin kutumu seçmem için metin kutumun içerisinde ya da çizgisine tıklamam gerekiyor. Ben genellikle metin kutumun ana hattına tıklayaraktan bu işlemi yapıyorum. Biçime geldim. Şekil efektinden gölge veriyorum. İçeriye ortaya gölge veriyorum. Verdiğim gölgenin dış çizgilerden merkez noktaya daha bulanık bir şekilde ilerlemesi için tekrar gölgeye gelip gölgelendirme seçenekleri diyorum. Bulanıklığını arttırıyorum. Bu sayede gölgem merkez noktasına daha da yakın bir şekilde ilerlemiş oluyor. Aynı efektin benzerini yukarıdaki görüntüye de verebilirim. Beyaz yapıyorum şekil ana hattını. Şekil efektinden gölge kısmından iç orta gölge ekliyorum. Bulanıklık kısmından bulanıklığını arttırıyorum. Tekrardan buraya gelip arttırmam lazım. Şekil efekti, gölge, gölgelendirme seçenekleri ve bulanıklığını arttırıyorum. İçerideki yazımı da giriş sekmesinden tekrar siyah ve kalın yapıyorum. Bu şekilde yazımızı yazabilir. Yazdığımız yazıların arka planına, metin kutularının arka planına efektler verebilir. Daha görsel bir sunum hazırlayabiliriz. Dediğimiz metin kutusunu biraz sayfamın ortasına almam lazım. Şöyle alıyorum. Şu şekilde. Sonrasında yazımı da kalın yapayım. Şu şekilde.
Geliyorum metin kutuma. Biçim, şekil efekti. Diğer efektleri de verebiliriz metin kutularına. Şekiller gibi bir sürü efekt verebiliriz metin kutusuna. Parlama efektinden şu şekilde mavi bir parlama verebilirim. Ya da şekil efektinden parlama rengini diğer parlama renkleri diyerekten bordo, kırmızı, herhangi bir renk seçerekten parlama efektini eklemiş olurum. Şuna da şöyle gri bir parlama ekleyelim. Şöyle olsun. Hatta buna da gri bir parlama ekleyelim. Şu şekilde böyle bir görüntü oluşturmuş olduk arkadaşlar. İstersek hazır metin kutularından yararlanaraktan da metin kutularımızı görselleştirebiliriz. Hemen buradaki ok işaretine basıyorum. Hazır bir metin kutusu ekliyorum. Şu şekilde. Alt tarafa da bir tane hazır bir metin kutusu ekliyorum. Şu şekilde. Bu şekilde de metin kutularımızı daha çok görselleştirebiliriz. Beğendiğimiz farklı bir metin kutusu ekleyelim. Şu şekilde. Buradan istediğimiz metin kutularını seçerekten kendimize yakışan, hoşumuza giden görüntüyü elde etmiş oluruz. Metin kutuları bu şekilde arkadaşlar. Kapak sayfası hazırlarken de çok kullanışlı olmakla beraber daha görsel metinler hazırlamak için işimize yarayan kutulardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.